Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün yeni bir bölümle karşınıza geldim tekrardan. Şimdi bir şeylerden bahsedeceğiz, bir şeyler yapacağız. Ulan bir el, ha 101'lik unek, venek çıkıyordu. 100'lük bunlardan. Abiler burada bir parti kurduk. Tabi sizden daha bir dönüş almadan kurduk biz bunu. Daha çünkü bir önceki videoyu yeni atacağız. Bugün atacağız sayılır. O yüzden yani bir nevi 2-3 gün önünüzdeyim şu an, öyle söyleyeyim. Abiler Ecovalle'in hemen bu bölümünde Camel'lar var ya, şu deve örümcekleri. Deve örümceklerine geldik abi. Burada kasıyoruz. 103'lerde neden burası? Bundan arkası 101 filandı. Gerek yoktu. Onun yerine burada kasmak, yani Alex'in önünde kasmak daha mantıklıydı. O yüzden dedik 103 olsun bari. Bir de şeydi, 97'de geldim ya ben Aztek'le. 97'de kırmızı gözüküyordu. 102'ler turuncu, bunlar kırmızı gösteriyordu. 104'lere gidecektim, Bloody falan atıyorlar diye bir tık çekindim. Dedim neyse burada durayım. 103'lerde kaldık abi. Tamam mı? Burada bir parti oluşturalım dedik. 3 çarı koyduk. Partiyi kurduk. Oto Acep diye. Abi gelenler olmaya başladı. İlk şu K geldi. Ama K ne hikmetse kankam. Şöyle göstereyim. Gene burada herhalde. Taklamakan da kasıyor. Manyak bir arkadaşımız, kardeşimiz. Neden böyle bir şey yaptığını bilmiyorum. Taklamakan da kasıyor kendisi. Atıyorum otomatik gene giriyor. Force bir nuker. Onun dışında abi biz 3 kişi kasıyorken bir arkadaş daha gelmişti. O arkadaş gitmiş. Warrior X-Bow'du kanka. Yabancıydı. Sonrasından CDT Alican falan geldi. Böyle birkaç kişi de geldi gitti bu arada. Alican geldi. Alican bayağı bir gün boyunca kaldı. Sonrasından bu 3 arkadaş geldi. Deli, Mope, Meposis ve neydi? Range. Üçü aynı guild'den zaten. Türk ordusu guild'inden. Üçü geldi. Onlar da destek attı. Şöyle bir 8'li parti kurduk. Sonra CDT Alican dedi ki ben de dedi Pandora var dedi. Pandora açacağım. Geldi bir tane açtı, dedim ki iki tane açtı, sen açma dedim. Ver Tolga'ya. Tolga'dan açayım. Şöyle daha farklı olur. Şu ana kadar 13 tane kalmış. 15 vermişti bana. 2 Pandora açmışız. 2 de kendi açmıştı. 4. Bir de ben sabah kendim açmıştım. O zaman Alican var mıydı? Vardı partide. O da ayrıydı. Ya vardı ya yoktu. Tam hatırlayamadım şimdi. Yalan olmasın kankam. Onlarla beraber bayağı bir Pandora açmış olduk. Bu 103'e gidiyor. Hemen şöyle Aztek'i göstereyim. Bu da arkadaşlar 98 olmuş şu an an itibariyle. Az önce 98 olacak diyecektim. Şeyi falan açtım. Boosterları falan açtım. Hem sayfada yerimiz açılsın diye arkadaşlar. Bunu bu arada kullanabiliriz. Hem sayfada yerimiz açılsın diye yaptım bunu. Hem de arkadaşlar hazır strong kesiyorken işimize yarasın. Şöyle fire'ın yeni el yakmasını açalım. Şöyle bir tane vurduktan sonra şunu da açalım. Çünkü DC yersek sıkıntı, bir daha bunun girmesi biliyorsunuz. Bu girmeden çıktı mı parti dağılacak. Yani parti slottayken, bu char slottayken çıkmaya ayarlı herkes. Kimseye oto parti ayarlı değil. O yüzden herkes şeyden giriyor arkadaşlar. Yani herkes şey üzerinden, Accept üzerinden geliyor. Yani from üzerinden giriyorlar. O yüzden kankam bu şekilde devam ki. Şöyle koltuğun en altına geldiğimizde bir şeyimiz yoktu. Şu şeyi Nuke'yi atacağız da. Nasıl atacağız bakayım. Nuke'yi yuklayacağım.
Nuke'yi de upladım. Bu şekilde devam. Abiler konsigmente koyduğumuz her şey çatır çutur gitti. Şöyle göstereyim. Mesela bunun yarısı gitmiş durumda. Hemen şuradan da bu ikisi satılmış. Zaten diğerinin gittiğiyle ilgili kısa bir video yapmıştım. Yani konsigmente koyduklarımız Allah'a şükür gidiyor. Paramız da iyi artıyor. 750 M'e geldik. Diğerlerinin de goldlarını arttırmaya başladık. Burada da kasıyoruz bu arada. Çıkan itemleri de satıyoruz, normal itemleri. Enhancer toplatmıyorum. Yani elixir 12 degrenin elixirini toplatmıyorum şu anlık. Bir sonraki aşamada ne yapacağımı düşünüyorum. Çünkü bugün müsaitliğim yok. O yüzden yapamıyorum. Belki bu videonun içinde yapmış olurum. Ki muhtemelen bu videonun içinde olabilir. Şu görevlerden en azından birini yapmayı planlıyorum. Bakayım yani şu anlık çok özür dilerim. Şu anlık yani ne yapacağız belli değil. Bugünlük böyle bir giriş olsun dedim. Pandora'larımızı açıyoruz. Kasılmaya devam ediyoruz. Ha bu arada arkadaşlar papazın sahibiyle konuştum. Papaz satılık arkadaşlar. Almak isteyen olursa ben aracı olabilirim arkadaşlar sizin üzerinizden. Setini tekrardan şöyle göstereyim. Diğer videoda da görmüşsünüzdür. Yani amacımız illa alan falan değil yani biliyorsunuz. Almak isteyen olursa diye söylüyorum. Almak isteyen olursa job seti de yani dress seti zaten var. Job seti de şu şekilde kardeşim. Detaylı gene gösteririz almak isteyene. Öyle. Arkadaş bugün dedi ki istersen sat dedi yani alıcı olursa. Ha Tolga Bey satılık değil onu dedi takılırım kendim oynarım dedi. Amenna dedik. Ona göre bilginiz olsun arkadaşlar. İster yani soyuk derken hemen hemen böyle olur. Üstünde ne var ne yok bilmiyorum çünkü. Depodakilerle beraber olabilir, deposuz olabilir. Buna göre papaz satılık. İlgilenin arkadaşlar, yorum atarsa kardeşim ben de bir fiyatı öğrenirim ya da offer diyecek muhtemelen. Offer derse de sizin teklifiniz, onun teklifi falan. Öyle bir arayı bulmaya çalışırız. Yani kısacası öyle. Şu anlık burada 3. Pandora'ya geçmiş muhtemelen. Aynen 3. Pandora'dayız. Şu anlık burada deli gibi kasmaya devam ki. Saatlik şöyle söyleyeyim. Parti 8'de 8 olmadan şu K gelmiyor zaten de 8'de 7 sayılıyoruz hep. Abi 4 çar varken burada 4-5 çar varken saatlik 2 XP'lere falan çıkıyordu. Yani ben tek başıma solo kasarken 0.3 0.300 kasıyordum. Yani 1 XP bile değil 0,30 kasıyordum saatlik. O yüzden bu benim için çok ileri bir seviye şu an. Kendi kastığımın hemen hemen 6 katı mı oluyor? Aynen 6-7 katı olmuş oluyor. O yüzden bayağı iyi. Hele ki stronglar vesaire bu var. Bakayım saatlik ne kasıyor şu an Aztek. Hemen şöyle istatistiklere geldiğimde saatlik 5 kas gösteriyor. Mükemmel bence. Bakalım, tabii bizim amacımız hızlı bir level alma süreci değil. Şimdi biz 98 olduk ya. Bizde görevler tek tek açılmaya başlayacak yanlış bilmiyorsam. Hemen şöyle aşağı doğru indiğimde Asya Minor daha açılmamış. Burada ya 99 olduğumuzda ya 100-101 olduğumuzda görevler başlayacak. Alexandra görevleri. Biliyorsunuz bu uneklerde veneklerde kesme görevleri var. 50 tekrar mı ne o görevler. Onları falan yapalım yapmayalım arasındayım ama hepsini göstereceğim. Yani sizlere Alex'ten başlayıp bu Echo Valley boyutunda, şu Salt Desert boyutunda arkadaşlar ne kadar görev varsa hepsini tek tek anlata anlata göstereceğim. Rahat olun. Bilen arkadaşlar zaten var. Bilmeyen arkadaşlar için de sıfırdan bir rehber gibi düşünebilirler arkadaşlar.
Onun dışında moblarla ilgili de bir çekmeyi düşündüğüm video vardı. Onunla bir sağlam araştırma yapmam lazım. Bakacağız. Çözeceğiz kardeşim Allah'ın izniyle. Şimdilik bu bölümü burada ara vermiş olayım. Siz de kendinize iyi bakın. Çark asılmaya devam etsin. İnşallah yarın tekrar bölümün devamını çekmeye başladığımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan nasılsınız? İnşallah iyisinizdir kardeşim. Bu videonun bu bölümünde, devam bölümünde arkadaşlar, şu görevlerden bir tanesini, o patlayan taşı yaptım. Onun videosunu ya videonun sonuna entegre edeceğim arkadaşlar ya da sonraki bölümün ilk bölümünde olacak. Yani sonraki videonun ilk kısmında. Çünkü yani yarıda beni attı. Üçüncü uniyi keserken, hatta kestim sayılır. %10 canı kalmıştı. Pat, yani süre bitti. Tekrardan taş bulmam gerekecek. O taşı alıp tekrar gitmem gerekecek. O yüzden müsait olabileceğim bir vakitte atacağım. Yani buraya yetişmeyecek muhtemelen. O yüzden öyle haber vermiş olayım dedim. Gördüğünüz gibi 98 XP'deyiz. Şöyle bir tane şuradan, bir tane de şuradan basalım. Trojan kardeşimiz gelmiş mi bakayım. Gelmemiş. Kardeşim duruma göre şey yapalım. Burada bir Srokolin globalini gördüm. Bakayım ne demiş. Ona göre bakacağım. O da kendisi de biliyorsunuz bizim gibi YouTuber. Koskoca serverda 13'te Legend Çin silah satan yok mu? Demiş. Yani demek ki yok kanka. Bakalım. Biz de nasıl yapacağız bilmiyorum. Piyasada yani 11 dest mi dizeriz? Dest artı 7 mi yaparız? 12 Legend mi? 13 Legend mi? Bilmiyorum. Kafamıza göre yapacağız. Zaten çok bir para harcamayız gibi sete. Ama hafiften ilerleteceğiz. Zaten şu setimiz idare ediyor bizi iyi kötü. Bu setimiz tabii çok iyi değil. Tolga Bey'in üstündeki seti alsaydık daha da mük olurdu. Ama onu da almadık. Dediğim gibi kalsın dedik. Böyle devam edelim dedik. Bu şekilde iyi gidiyoruz. Allah'ın izniyle zaten şu sun set almamız bize çok fayda sağladı. O da ekstra bir durum. Şu an STR buff'ı ile beraber 20k canım var. Ve aynı zamanda burada kimse olmasa, papazla bıçar olsa sadece dayanıyor. Denedim. Yıkılmıyoruz kardeşim. O yüzden her türlü iyi gidiyoruz. XP'de gördüğünüz gibi zaten az önce de söyledim. 98 noktalarda level alacağız. Yani 100 levele doğru koşuyoruz. 100 level olduktan sonra bir 101'e kadar burada garanti dururum gibi geliyor. Ha, 101'den sonra parti devam eder miyim etmez miyim bilmiyorum. Yani bir yanım diyor ki mesela şu an Papaz Gold VIP. Papazın Gold VIP'si bitene kadar parti yapasım geliyor aslında. Yani Papazın Gold VIP'si bitene kadar yapayım diye düşünüyorum. Sonra diyorum ya görev serimiz aksayacak. Hatta siz de yorumlarda belirtmiştiniz. Görev serisini aksatmayayım diyorum. Çünkü görev serisi bizim sevdiğimiz ve önem verdiğimiz serilerden bir tanesi. Şu an bir kararsızım. Bu konuda da hani fikriniz nedir? Benim için gerçek manada önemli. Eğer diyorsanız ki görev serisi önemli, o tarafa döneriz. Yoksa kalır. Kaptan görevini yapmıyorum bilerek. Kaptan görevi duruyor. Bunun sebebi, bunu canlı yayında yapacağız arkadaşlar. Canlı yayına başladığımız süre zarfında yapacağız. Allah'ın izniyle bugün tezimi hocama gönderdim. Tabi bitmedi daha tam. Bir 30 sayfalık kontrol bölümü var. Hani hem yazım yanlış kontrol yapıyorum, hem de yazdığım kelimeleri kontrol ediyorum. Tekrardan eklenmesi gereken, çıkarılması gerekenleri ekleyip çıkartıyorum.
Bir de onun dışında arkadaşlar bir güzel bir sonuç bölümü yazıp bir iki tane daha dipnot eklemem gerekiyor. İşte bugün bu videodan sonra bir 15 sayfa daha kontrol ederim gibi geliyor. Yarın işte yarına biter. Hatta bugün de bitebilir. Duruma göre hiç belli olmaz. Bir şeyler deniyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Allah'ın izniyle olacak. Dua edin arkadaşlar. Yüksek lisansı bitirebilelim. İnşallah bitiririz. Sonra bir doktoraya doğru gideriz. Ondan sonra bu kardeşiniz doktor olur. Doktor olduktan sonra kardeşim okul müdürlüğü, Milli Eğitim Müdürlüğü derken bakmışsınız bir 15 yıl sonra kardeşim Milli Eğitim Bakanı olmuşuz. <laughs> Silkroad Online okullarda birinci ders. <laughs> Farklı. Farklı bir şey kardeşim. Burada hiç sulandırmaya gerek yok. Allah nasip ederse yani kendi planlarımız, bir kariyer planlamamız var. Ona göre hareket edeceğiz. Tekrardan bir trojen gelmiş mi bakayım. Ayıp olmasın diye bu arkadaşım daha önce de yazmıştı. Kendisine de buradan selam olsun. K neden bilmiyorum. Şimdi bu K var ya, yabancı. Bu adam çok değişik bir adam. Biz burada kasıyorken arkadaşlar bu adam gitti. Şurada botluyordu ya. Şurada botluyordu. Bu adamı en de sonunda getirdim, buraya alıştırdım. Ya 24 saat ya 48 saat bizimle beraber burada kastı. Sonra slotu değiştik. Buraya da bir iki kere geldi. Bak hiç gelmedi demiyorum. Bir ya da iki kere buraya da geldi. Abi gene gitti orada kasıyor. Yani abi partinin anlamı yok. Bir şey diyemiyorum o yüzden. Şimdi şuna da bir bakayım bir saniye. Şöyle bir botumu da göstereyim. Saatlik kaç kasıyoruz? 3.4. Yeni ticket'ları açtım. Hadi 3.2 olsun. 3.4 zaten oturmuştur. O şekillerde kasıyoruz. Güzel kasıyor. Yani papazın burada olması var ya, aşırı iş yapıyor. Papaz kardeşim sana da buradan tekrardan selam olsun. Tekrardan hatırlatmış olalım. Papazı almak isterseniz satılık kardeşim. VTS papaz. <laughs> Bilginiz olsun. Tolga Bey satmıyor bu arada. Dediğim gibi daha önce de demiştim onu. Ya onun bizimle beraber olması şu an partiyi çok rahat kalkındırıyor. Zaten sağlam vuruyor. Seti sağlam. Nukeler sağlam. Abi yapıştır. Bu arada silahını patlattı. Patlatmasaydı çok can yakabilirdi. Onu da ekstradan söyleyeyim. Yani artı 7 miydi? Öyle artı 6 mıydı? En son 2K silkle olmayınca sinirlendi zaten. Şu an devam ediyor. Tolga Bey'e de bir premiumumuz var aslında. Kullanmıyoruz. Şu anlık gerek yok. Çünkü bizi izleyen arkadaşlar ya da bizi hiç izlemeyen bizimle beraber olan arkadaşlar bizle beraber ne güzel kasılıyor. Gerek yok yani şey yapmaya. İlla kendimizi ekstra böyle bir çardağa getireceğiz diye milleti çıkarmaya gerek yok. Ne güzel burada bir ekip kurduk. Hem de tam da böyle Silkroad Online'ın en çekilmez bölümünde. Yani 90-101 arası benim hep söylediğim en çekilmez bölümdür. En çekilmez bölümde ekip oluşturduk. Bak mesela burada kaç kişi? 1, 2, 3, 4 kişi bu çekilmez bölümde. Hatta bu CDT ALCN benden düşüktü. Nasıl geldi beni geçti kardeşim? Bunu da gerçek manada bilmiyorum diyecektim. Premium'u varmış. Ticket sayesinde geçiyor muhtemelen. Çok sağlam yetişti. Çok sağlam geldi. 101'de olacak muhtemelen. Kendisi 101 oldu mu sağlam seti de hazırmış. Öyle dediydi. Yani her türlü ilerliyor. Biz de ilerliyoruz Allah'ın izniyle.
Güzel oluyor. 100 level olacağız. 100 level olduktan sonra kankam bir şey değişmeyecek bizim için. Ama ne olacak? 101 olduktan sonra değişecek. 101 olduktan sonra set peşine düşeceğiz. İtem peşine düşeceğiz. İşte etkinlikler ona göre değişecek. Bir şekil alacak. Bu arada şey 91-100 FGW'ye hiç girmedik. Onu da ekstradan belirtmiş olayım. Kovalamadık. Neden kovalamadık bilmiyorum. Yani kovalamadık. Burada 101-110 kovalar mıyız onu da bilmiyorum. Muhtemelen kovalamayız. Kovalayabiliriz, kovalamayabiliriz. Canlı yayınlarda olabilir. Duruma göre bir şeyler deneriz, yaparız. 2 çar gireriz, 3 çar gireriz. 2 yıldız gireriz belki. 1 yıldız gireriz. Ya fark etmez, o tamamen bizim yani canımız nasıl isterse bağlı ama 105'e kadar herhalde öyle bir etkinlik kovalamayız. 105'ten sonra arkadaşlar Job Cave bir de aynı zamanda Holy Water Temple üzerinden hareket ederiz. Şimdi Holy Water Temple'de papazın görev duruyor bir tane. Papaz biliyorsunuz generalden çift general olacak. 30 tane yumurtası var. 20 tanesi eksik. O 20 taneyi topladım mı papaz artık çift general. Yani direkt o görevi de yapılı sayılır çarın. İşte son 12 kesme var ya, o 12 kesmeler var. 2 gün mü? 2 gün arda arda girilse toplar bitirir. Onun dışında bunun yani çok fazla niyetim var. Bu Eco Valley görevlerini falan göstereceğim. Holy Water Temple kat açma görevlerini göstereceğim. Normalde PH Pot'la girebiliyorsunuz. Zaten PH Pot üzerinde de bir çalışma yapmayı planlıyorum ama çok fazla var diye bir yıldır sözde yapacağız. Bizden yani biz planlarken hiç piyasada olmayanlar yaptı. Piyasada olanlar da yaptı bu arada. Ama biz de hala yapacağız. Bu bizim üşengeçliğimiz mi bilmiyorum. Onu da yapacağız <laughs> Allah nasip ederse. Bir 5 yıl sonra inşallah o da hazır. Onu da yapmış oluruz kardeşim. Ay çok konuştum gibi hissettim kardeşim kendimi ya. Bu arkadaşlar da böyle dolanıyor. Bunlar elle mi dolanıyorlar, bot mu ayarlamışlar onu da bilmiyorum. Helal olsun. Parti alanlarını dolanıp Special Good Box topluyorlar. Ben de şu an parti bana ayarlı diye saygımdan şey yapmıyorum. Çıkıp vermiyorum. Aslında versem güzel olur. Çünkü oradan tıkırında bir para geliyor. Güzel bir para geliyor. Bilmiyorum nasıl yaparız, nasıl etmeyiz. Bunda olmadı koşul yazayım. Kendi gitsin versin mi? Öyle bir şey yapalım artık. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı yaşamayalım. Hiç yok lan. Papaza da yazabiliriz o koşulu. İkisinden biri gitsin devamlı versin ki hızlıdan dolsun. Zaten bizim slotta birikmiyor. Muhtemelen bizimkilerin üstünde boş olanlar var. Devamlı o tarafa gidiyor. Dediğim gibi kasmaya devam. Olan arada bir MS açıyor. Olan arada bir Pandora açıyor. Bayağı bir Pandora ile kasıldık. Bayağı bir MS ile de kasıldık. İş görüyor yani arkadaşlar. Sağlam kasıyorlar. Sağlam level alıyoruz. Ya sadece sizle konuşurken bile bak ne kadar kastı. Yani isro lan burası bir de. İsro'da bu kadar kastı yani düşün. 99 levelde. Kasması güzel abi ya. Kolay kasıyor. Yani solo da olsan kasıyor. Partili de olsan kasıyor ki partili çok çok iyi kasıyor. O farkı göstertiyor sana yani. Öyle ağam şu an bir partide değiliz. Bir tane cleric'imiz var sadece. Gerisi hep Çin. Vuruyor vuruyor. Devam.
İyi günler bizi bekliyor ama. Bakayım GP kaç verecek, ona da bir bakayım, ondan sonra görüşürüz diyelim arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar siz bir videoyu beğendikçe, videoya yorum attıkça algoritma bizi hiç bizi izlememiş arkadaşların önlerine düşürüyor. Bak 2 yıldır YouTube piyasasının içindeyim. Hala mesela hiç bizi görmemiş, hiç tanımayan, hiç bilmeyen bir sürü adam var. Bizi tanıyan kitle şu an Silkroad'un %40'ı ya da %30'udur yani. Hani %50'si değildir diye düşünüyorum. Siz el atarsanız herkes tanıyabilir kardeşim. Beğeni ve yorumla hiç görmemiş adamların önüne düşürebiliriz. Mesela son videolarımızda bazı beğeniler, videoların ki çok iyi. 60-70 beğenilere çıkmış. Bu beğenileri 100-150 arasında sabitlersek, mesela örnek veriyorum 1500-2500 arası izlenen bir videomuz en az 2500-3500 arasında çıkacaktır. Çok fark ediyor. O yüzden sizlerden ricam bu noktada beğeni ve yorumlarınızı bizden esirgememeniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ulan bekleseydin level atlasaydı. <laughs> Hayır, beklemeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Bu da benden size ufak bir gıcıklık olsun. Görüşürüz. Bay bay.